Mücevher dünyasını buluşturan J C K Las Vegas'tan gelen sinyaller olumlu. Resesyon söylentilerinin gölgesinde başlayan organizasyona katılan firmalar şu ana kadar organizasyondan memnun. Katılım önceki yıllara oranla daha kısıtlı kalırken alışverişin temposuysa memnun edici düzeyde. Mücevherin gözünün çevrildiği J C K Las Vegas'ta kurulan en büyük pavilyonlardan birisinin sahibi de Türkiye. Türk pavilyonunda seksen sekiz firma yer alıyor. kırk sekiz firma da bireysel olarak fuara katıldı. Fuardaki toplam Türk firma sayısı yüz otuz altı. Organizasyona katılan Türkiye'nin önemli pırlanta firmalarından Star Pırlanta firma ortağı Joel Üçkardeş organizasyonla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Fuarın geçtiğimiz yıllara oranla daha az kalabalık olduğuna dikkat çeken Sayın Üçkardeş, fuara gerçek alıcıların geldiğinin de altını çizdi. Sayın Üçkardeş işlerde yaşanan hareketliliğin pandemi öncesine döndüğünü de vurguladı.